Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız Club Tropicano'dayım. Valla bir 500 TL bir kasam var. Ve de kasamızın içinden baya baya geçti. Ben dedim ki geleyim belki ya hayırsız eniştemin bir ayrı olur dedim. Enişte gelir gelmez aldı. Yapmazdın sen öyle şeyler enişte. Gelir gelmez aldın. Neyse işe yarasın bari aldı. Kaptır gel. Bak deste deste paralar, enişte kayıp. Tatlısın bebeğim. Haydi bakalım enişteciğim. Devam. Gelmeye devam kanka. Boş da olsa geldin. Huhu! Kanka keşke yüksekten gireymişim be. Başta süründürürsün diye gram ümidim yoktu. Gelen takılan dedim ya. Bu çok tatlı oldu yalnız. Harikasın. Bugün sende 10 katını görmek istiyorum ya. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Devam. Güzelsin. Bir tane daha yapıştırırsan 3 katına yol olur. Bir tane daha yapıştırırsan 3 katına yol olur. Bunu benden esirgeme ya. Bunu benden esirgeme. Ananı ya. Neyse güzel verdi abi, beklemiyordum. Çok güzel verdi hem de. 960'tan girdik hesap etti çünkü o. Gerçekten güzel verdi. Ara ödemeleri sağlam yaparsan bence burası akar gider ya. Buradan sonra bir daha alman uzayabilir ya. 24'ten 20'li abi, çünkü bir anda yükseliyorsun sen 12'den 24'e. O bir tık sevimsiz. Kasanın 2 dakikada ağzına tükürürsün. Bir daha almazsa eğer. Abi 36'dan 10'lu, sonra 36'dan kendim kendime giderim abi. Daha da yükselmenin hele ki böyle bir kasayla gereği yok. Geri gelmez aldın, sonrasında süründüreceksin zaten. O 2 2 4.
Hadi çiçeğim. Al bir kere daha, al bir kere daha. Yeterince süründürdüm bence. Verdiğini şu an komple sana geri verdim. Ama buradan bir ödeme verirsen baya güzel bir şeyler alabilirim. Senin yaptığın bir tık fazla oldu yalnız ha. Bu gelir gelmez aldın, şov yaptın. Nerede o 3 scatter? Nereye sakladın? Kanka ara ödemen yok. 18 TL ara ödemesi demiyorsunuz inşallah. Ho! Aldı. Tam kaderin böylesine yazıklar olsun diyecektim. 3600'den aldı. İlk elinden de geldi bebeğim. Canım eniştem. O bardağı taşıran son damla olmanı istiyorum. O bardağı taşıran son damla ol ki bizim yolumuz uzasın. 3600'den gelip 72 TL ile yollarsan senin şerefini. Ver dördüncümü de. Ver dördüncümü de. At iki katına. Lan 960 TL'ye neler neler verdim. Burada bunu yapman herhalde. Of. Oho, geldi. Geldi bebeğim. Burada 954 TL'ye ilk turda verdi. Haydi bakalım. Yapıştır çiçeğim. Topla gelsin. Topla tüm Hasanları buraya. Topla tüm enişteleri. Kızdırmayın küçük enişteyi. Ne enişte bizi kızdırıyor anasını satayım. 2 spin kaldı. Double gelecek, tek verecek de beni atacak. Ölme eşeğim yaz gelsin. Evet, bir ödeme aldık. Doğru ama beklediğimiz gibi olmadı. 48'den devam. Ho, 4 turlu aldı. O kadar almamanın sonuna arda arda alacağım belliydi kanka. Devam. Ver bebeğim. Aksın gelsin hayatım. Çalkala. Yandan yandan. Mükemmelsin. Oh, o deste deste paraları topla gelsin.
Güzel. Erikler de verdi. Mor erikler. Kalan da o dayıları vermezsen benim o 4 spin'e falan sevindiğim var ya. Öyle şey gibi kalırım ortada. Abi versene. Versene, 10 spin geçti. 10 spin'de 2 tane mi verdin gerçekten? Yavrum gel gel. Gel, vereceğin 2 tane. Double geldi hem de mükemmel bir yerde geldi. Mükemmelsin. Topla gelsin lan. Topla gelsin. Ver bakalım o bardağın son damlası bir taşsın. Efsanesin. Hadi bebeğim. Canlan çiçeğim. Canlan. Bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. 8K. Gel bakalım. Neredeymiş benim eniştem? Canım eniştem. Söz seni lazere göndereceğim kız. Hadi gel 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 gel. Anana 6 spin geçti da adam ortada yok ya. Boşa geçtik bizi 3. ikinci tura. Vallahi diyorum boşa geçtik yani. Kanka sonda da gel de bari ödeme ver ya. Sonunda da gel de bari ödeme ver. Abi 10K'ya ulaştık. Bayağı temiz. Şu an devam etsem mi diye düşünüyorum ama bir 10 spin daha falan gidebiliriz herhalde. Hadi bebeğim. <laughs> Aldı. Evet. Yemin ederim Arap atı gibisin ha. Bir açılıyorum bir açılıyorum valla. Hadi bebeğim buradan da tatlısından bir ödeme ver artık ben çekileyim. Ne var şöyle 6K falan bir ödeme versen. Gel bebeğim gel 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 gel. Gel bakayım. Enişte. Bir kokteyl içmeyek mi be? Bir kokteyl içmeyek mi be? Aldım da binaneye yaramadı ki, ne anladım ben bu işten. Buradan sonra alman daha zor ama. 1200 küçük bir para. Ben bir tık daha zorlamaya devam.
Huhu! Big win. Devam. Üzerine gideceğim bakalım. Çok uzun sürmeyecek. 10K normalde kafamdaki sınır diyecektim. Seri geldin. Ya yükseleceğim korkuyorum. Kendimi kaptırırım, kasayı kaptırırım falan diye. Çünkü az önce mesela 4800'den girdi ama 1200 gibi bir rakam verdi. O da farmda o anki kaybettiğimi geri verdi aslında. Orada kaptırırsam kasa zarar görür korkusuyla çok şey yapamıyorum. Hani daldan dala geçemiyorum anlayacağınız. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. <coughs> Seri geleceksin herhalde buradan sonra. Bir double gelsen her şey değişebilir. Sen buradan sonra alır mı bilmiyorum. Bu kadar arda arda aldıktan sonra alır mı bilmiyorum. 60 60'tan gidiyorum. Bir üçü daha zor gibi görünüyor ama yine de şansımızı deniyoruz bakalım. Ara ödemelerin çok minik. Bu kadar şeyden sonra bir 100 scatter zor aslında ama yine de diyorum ya. Maksat şansımızı bir deneyelim. Biraz bir zorlayalım kendimizi. Oh, gitti. Hedefin altına düştük. Madem öyle o zaman 72'den kanka. Ben kendimi biliyorum. Şimdi de çekilmek istemiyorum. <laughs> Canım kendim. Kanka bu kadar arda arda aldıktan sonra evet zor. Verirsen de sağlam bir ödeme vermen lazım. Ama dediğim gibi ben kendimi tanıyorum. Sıfır ödemeyle 84'ten yüzlü.
Arada bir 3 siktir vereydin iyiydi. Uuu, bu güzeldi. Bir gibi verdi. Bir de oyunu alsan. Bir de oyunu alsan orada versen ödeme. Bir 3 siktir ver, 4 siktir ver, hatta ver 5 istersen 5 ver. Harikasın. Bir big win daha. Abi oyunu almıyor. Big win verip verip duruyor. Biz mücadelemize devam. Hadi bebeğim be. Bir 3 vermen lazım artık. Oo, bu sert oldu. Gerçekten sert oldu. Artık aşağısı kurtarmayacağı için. Huhu, girdi. Girdi. Hadi bakalım. Dayılar yağsın gelsin. Enişteler, enişteler. Hasan Coğa bile kıyafet değiştirip duruyor Hasan Coğ. Enişte kap gel. Huhu, double geldi. Ben topladığım parada şu an memnuniyet yok. Onu okeyiz. Ama double gelmiş olmam mükemmel. Bir tane daha yapıştırırsan her şey harika olabilir. Gel bebeğim. Hadi efsane bir hareket. Hadi lan efsane bir hareket. Of. Bu biraz ağır oldu. Aldı diye sevindik. Hevesimizi kursağımızda bıraktın. Süpersin abi. Senin bu huyuna bayılıyorum. O kadar uzun zaman almadığın zaman ard arda alıyorsun ya, o huyuna bayılıyorum. En azından senden geri dönüşünü alıyoruz. Devam. Enişte topla gel be. Topla gel tüm takımı taklavatı. Dördüncünün gelmesi lazım abi. Şu an bu kesmiyor. Bu gerçekten kesmiyor şu an. Kanka ver dördüncüyü. Ver artık, keyfime bakmak istiyorum.
Hadi canısı, hadi canısı. Of. Son tur lan, son tur lan. Abi mükemmelsin, 9'a kadar çıktık. 108'den zorla. Kafamdaki şey normalde 10K'ydı. Orayı bir düştük diye kaptırdık iyice kendimizi. Onu tekrar bulduğun an gideceğim artık. Bendeki inat da kimsede yok gerçekten. Ağzımıza tükürdün diyeceğim, aldı. Hayatım almakla kalma, şu dayıları bir yağdır da artık. Bir nefes alalım ya. Bir nefes alalım. Sen gelmezsen acaba ben nasıl kazanacağım acaba? Deste deste para var. Enişte ortada yok. Faydasızlar grubusun ya. Faydasızlar grubusun. Devam. Bir tane daha verirsen konu kapanır. Oho, geldi. Geldi. Hadi gelmeye devam. Abi harikasın. O bardak dolarsa çok daha harikasın. Bir türlü 10K'yı göremiyoruz ya. Ben niye hedef koyunca böyle hep sıkıntı yaşıyorum? La gel, yemin ediyorum 10K'yı bul gideceğim ya. Kendi kendimize eşeklik ettik, artistlik ettik orada. Adam bir kere geldi, defoldu gitti ya. Huhu! Tek elde verdi lan. Bak şimdi gideceğim dedim, gitmem lazım. Abi ağır ağır gideceğim. Onu bulunca kaçacağım çünkü. Yok abi. Daha fazlasını zorlamam ben. Kaçan zi. <laughs> Kanalıma yeni gelen arkadaşlar videodan çıkmadan önce abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmasın. Oynadığım güvenilir siteleri de yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Dipnot içerisinde Telegram kanalı da mevcut. Linkin içerisine girin, en altta Telegram kanalını görürsünüz. Diyelim ki aşağıdaki linklerden herhangi bir siteye üye oldunuz. Bir sorun yaşadınız, bana direkt Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Kural hatası yapmadığınız, site kurallarına uyduğunuz müddetçe her halükarda sorununuzu çözerim. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.